Arkadaşlar hoş geldiniz. PMSL Avrupa finallerindeki bu büyük başarının ardından neler hissediyorsunuz?
Bizim için çok büyük bir başarı değildi. Avrupa üçüncüsü olmak tamam güzel bir şey ama zaten 13 tane Türk takım var. Yani Türkiye lobisi gibi bir şeydi. Yani hedefimiz şampiyonluktu çünkü 3. gün gerçekten inanarak gelmiştik.
Heyecanlıydı. Riyad'a çıktık. Orada hedef şampiyonluk.
Bu 3 günlük süreçte en unutulmaz anımız ve oynadığımız maç hangisiydi?
Sanhok abi. Çünkü çalıştığımız bir pozisyon vardı ama eksik yedik. Eksik yediğimiz için de biraz şey oldu, kötü oldu.
Bismillah.
Güzel de bir taçlandırdık.
Siz o pozisyona bayağı çalışmıştınız. Benim zaten sesim kısıldı biliyorsunuz. Halen daha sesim iyileşmedi. Yok, bana bir şey ısmarlamanız lazım ki boğazım yumuşasın.
Abi,
Doktora gidelim abi.
Su var abi aşağıda.
<laughs> Olur. Takım içindeki uyumunuzu bu başarıda ne kadar etkili buluyorsunuz?
%90 ya.
ben de %80 düşündüm daha demin.
%85 diyorum.
Ben şahsım olarak söylüyorum, %100 görüyorum başarı, yani uyum olarak %100 olarak görüyorum.
Tamamen uyumlu olsaydı ilk iki günde sağlam oynardık.
Bir oyuncu olarak bu turnuvadaki kişisel performansını nasıl değerlendirirsiniz?
Abi iletişim konusunda sıkıntılar yaşıyoruz ama iletişim dışındaki tüm sıkıntılar bana yazar. Yani tüm problemler, tüm ölüşler bana yazabilir. Çünkü bu takımı ben yönlendiriyorum. Bu takımın IGL'i de takım kaptanı da benim. Yani çoğu sorumluluk bende. Yani onun dışında yani güzel bir performans da sergiledik ama daha geliştireceğim kendimi bireysel olarak. Hedeflerim büyük zaten.
Ben ilk iki gün tam performans veremedim de. Son gün biraz daha iyiydi. Diğer turnuvalara göre performansım düşük.
İyiydi aslında ya.
Ben şöyle düşünüyorum, hani offline seyirciliği ya çok fazla baskılı
Abi inan ki hiç baskı yoktu.
Yok, baskı yoktu.
oluyor mu?
Hiç baskı yoktu ya.
Hani taraftarların bağırması, o sizin takım
Sadece ses.
Ya maç içindeyken abi onun şey çok anlamıyor.
içindeki
Bu arada biz zaten başlarken o psikolojiyle giriyoruz yani. Hiç onları duymuyormuş gibi.
taraftar bağırıyor. Fight'tasın, bomba çektin, rakip yaklaştı, sesini kasman lazım.
Duymuyoruz.
Duymuyorsunuz mu?
Kendi birbirimizi duymuyoruz.
Sadece adamı görürsek öyle hareket ediyor.
E peki onu nasıl yönetiyorsunuz? Nasıl aşıyorsunuz?
Yönetemiyoruz abi, bağırıyoruz yani. Biz de onlar kadar ses çıkarmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Birbirimizi anlamadığımız pozisyonlar oluyor. Orada öldüğümüz pozisyonlar da var.
Ve rakibin hamlesini mi anlıyorsunuz ne yapar diye?
Ya ses değil de olay görmek abi.
Yani siz onu zaten kafanızda kurmuştunuz. Bu sesi biz bu offline'da duyamayacağız. Yakınlaşma mesafesini duyamayacağız ama biz kafamızda bir planımız var diyorsun. Ona göre hareket ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Dünya Kupası'na gideceğiz biliyorsunuz. Orada bir sahneye çıkmak nasıl bir duygu var?
Vallahi abi bu zamana kadar çoğu organizasyonda oyun oynadık. Yani iki tanesi çok iyi değildi. Ya buradaki en iyilerinden bir tanesi olacak. Çok heyecanlıyız bunun için.
Burası mı orası mı diyorsun?
Yani orasıdır tabii ki de abi.
Bence de orası. Ya direkt adamlar oraya yatırım yapıyor abi.
Hangi takımlarla karşılaşmayı dört gözle bekliyorsunuz? Örnek veriyorum Alpha 7.
Direkt onlardır ya.
Kim?
Çünkü PMGC'de biz o kadar kötü oynadık ki abi, o kadar tecrübesizdik ki. Yani adamlar direkt kendi pozisyonumuzu verdik. Yani izleyenler zaten biliyordu. Adamlar direkt bizim pozisyonlardan top 3'te bitirdi. Burada inşallah öyle bir şey fırsat vermeyeceğiz yani. Abi DRX de olabilir ya, değil mi?
Aynı şeyi ben diyerek düşündüm ya.
DRX mi düşünüyorsun?
Hı.
Bizi yenen tek takım WoW'da onlar da herhalde değil mi? Yani yenen bir iki tane tek
Evet. Yani.
Çekişmeli geçiyor.